Bekçilerimiz burada. Gördüğünüz gibi. Bekçi öksürdüm, bana mı öyle geldi? <laughs> Bakayım. Güzel. Kalıbı önemli tabii.
Falan buradaysan uğra bana, sana enteresan şalvarlar vereyim.
Bakayım.
Öyle mi? Geleceğiz.
Eyvah, Burak'a söylenecek en önemli şey.
Yani Nisan'dan itibaren
Ha, bunlarla geri.
İstiyor musun? Şeytanın aklına gelmeyen şalvarlar var bende.
Yok. Çok güzel noktalılar buldum. Bak bak bak, inanılmaz. İnanılmaz. Hayırlı işler, bol güneşler. Tanemin yanına gidelim. Ay şurada taç var. Ay taç mı alsam acaba kendime? Bakayım. Çok tatlıymış. Dur bir tek. Bunu da deneyebilir miyim? Şu tacımı deneyeyim bakın sizde. Nasıl oldu? Aa, bence bayağı iyi. Burak bana taç alır mısın?
Bunu mu?
Hı hı. Çünkü şimdi kısa saçla
Ne kadar bu?
Bunlar 15 zaten.
bazen yüzümü falan yıkadığımda çok ıslanıyorum. Ver bana onları.
Hepsi.
Onu da ver. O yüzden taç çok iyi geliyor. Çoraplar. Hangi çoraplar? Benim çoraplarım mı? Evet, renkli. Bodrum'da rengarenk giyinmek çok eğlenceli oluyor. Şal var hep altımızda tanemciğimle. Bu tanemciğim şalvarının reklamını yapıyor.
Vallahi senin buralarda bugün dolaşacağını bilseydim bir şalvarlar vardı.
Ben gelirim bir daha.
Böyle güzel şalvar.
Gelip geçerken hayırlı işler de bana, ben hatırlarım.
Haftaya...
Şimdi o bir tane bir fakir bir kızcağız geldi. Bir tane verdiydim. Gel dedim, şunların hepsini giy, değişik değişik olsun. Uçarak gitti.
Aa,
<laughs>
İyi yapmışsın.
ne güzel iyi yapmışsınız.
Aynen. Ne
İyi ki daha önce
Ben severim öyle şeyleri.
güzel.
gelmemiş.
Poposunda paralansın.
Sana kibar bir kızdı.
Geliriz.
Sen uğra geç geçerken bana göre bir
Geliriz geliriz.
Bizimki de iyi de kibar değil.
şey var. Olamaz, o kavgacı zaten tipi de öyle.
Aa, ben mi?
<laughs>
Ben hakkımı her zaman ararım.
Kaç mı
Eyvallah.
Ezilenin yanındayım.
aldın?
O zaman şu
Evet.
Aklına başka bir şey de inşallah hiç takmak zorunda kalmazsın
şeye olayları
Ay çok şükür.
Özge.
durduruyorlar. Gitmeye niyetiniz oldu mu beni çağırın. <laughs>
Bak duyuyor musun?
Okey, İstanbul abi sen deli misin ya?
Pazarcıdan alın haberi.
Bu İstanbul'da böyle durduruyor.
Ay.
Zor olacak.
İstanbul çok fena, çok.
Trump'la ilgili dedikodularımızı yapmayacak mıyız?
Bakayım. Ay Amerika inanılmaz değil miydi dün? Heh, bu daha iyi.
Ya tam bir Hollywood filmi değil mi?
Ay yine sivilcelenmişim.
Ben
Bakalım. Köy domat. Domat.
domates alabilir miyim?
Hangisini alacağım?
Mor şunlardan alacağım.
Ay Fuji elmaya da bayılırım.
Şundan alacağım.
Evet, buradaki pazar muhabbetimizin sonuna geldik arkadaşlar. Size Bitez pazarını gezdirdim. Ama isterseniz şu son şuraları da gezdireyim.
Ha, bakın kuru incir. Efendim söyleyeyim kuru üzüm, ekmek, çorap. Aa, şu Amerikan servislere bakın. Çok güzelmiş. Bunu bayağı biz bile evde yapabiliriz aslında. Çok düşünceli, tatlı bir şey. Zeytinler, peynirler, deterjan. Her şey var burada. Çok şükür her şeyimiz var Bodrum Bitez'de. Keyifler yerinde. Ay bak burada ben kendimi kaybederim. <gasps> Of çok eğlenceli. Bak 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 bir sürü şey var. Oha bu tarak çok iyi. Alsam mı acaba? Çok güzelmiş. Tabii ki de pazardan çıktıktan sonra ellerimizi hemen dezenfekte ediyoruz. Hiçbir yere sürmeden. Burada gayet kendimize dikkat ediyoruz. Siz de kendinize dikkat edin. Neredeyseniz. Wherever you are, be safe, stay at home as much as you can. Take care of yourself and your loved ones. Tabii ki de yabancı izleyicilerimiz için, takipçilerimiz için arada bu da lazım. Herkesi çok öpüyorum. Beni bu canlı yayında yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. <laughs> Kisses everyone. Thank you for joining my live. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.